Şimdi gönüllerin sultanı olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin namaz hakkındaki bir kısım hadisi şeriflerini nakledeceğiz. Bu hadisi şeriflerde namaz kılmamanın dünyevi ve uhrevi cezalarından bahsedilmektedir. Ancak ilk önce şunu belirtelim ki amacımız korkutmak değil sevdirmektir. Uzaklaştırmak değil yakınlaştırmaktır. Zorlaştırmak değil kolaylaştırmaktır. Ama Müslüman bir toplumda yaşamasına, her vakit ezanların sesini işitmesine ve namazın kıymeti hakkında onlarca sözü duymasına rağmen kişi hala namazını terk edebiliyorsa herhalde bu kişiye işlediği günahın büyüklüğü anlatılmalıdır. Anlatılmalıdır ki belki bu korkutma onun hidayetine bir vesile olur. Hem bizim yaptığımız şey sadece hakikatleri nakletmektir. Hakikatleri tebliğ eden ise Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Söz O'na aittir. Kelam O'nundur. Haber veren O'dur. Biz sadece tebliğcileriz. Bu sebeple bu makamda nakledeceğimiz hadisi şeriflere bu gözle bakmalı, hakikatleri naklettiğimiz için bizlere kızılmamalıdır. İnşallah bu hadisi i şerifler, gafil kafaya bir tokmak olur ve kişinin namaza başlamasına bir vesile olur.'' İbn Ömer radıyallahu an rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Namazın dindeki yeri başın vücuttaki yeri gibidir. Ebu Derda radıyallahu anh şöyle dedi dostum Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle tavsiyede bulundu. Parça parça kesilsen de, yakılsan da Allah'a ortak koşma ve farz olan namazı bilerek terk etme. Kim ki farz olan namazı bilerek terk ederse, Allah'ın koruması ondan uzaklaşmıştır.'' Abdullah bin Kurt radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kıyamet günü kul ilk önce namazdan hesaba çekilecektir. Namaz düzgün ise diğer ameller de düzgün olacaktır. Eğer namaz bozuk ise diğer ameller de bozuk olacaktır. Hazreti Nevfel bin Muaviye radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Kim bir namazı kazaya bırakırsa sanki onun çoluk çocuğu ve malı mülkü elinden alınmış gibidir. Evet, dünyada kaybettiği en ufak şeylere üzülen insan, Namazı terk etmekle neleri kaybettiğini bir bilsen. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'tan nakledilen bir hadisi i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İkindi namazını kaçıran kimse sanki ailesi ve malı helak edilmiş kimse gibidir. Ey namaz kılmayan kişi! Sadece ikindi namazını kılmamakla nasıl bir zarar ettiğini anladın mı? Ailen ve malın helak edilmiş kadar. Hazreti Ebu Ümame radıyallahu anh'tan rivayet edilen başka bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Allahü Teala'nın bir kula iki rekat namaz kılması için tevfik vermesinden daha üstün bir şey yoktur. Kul namazla meşgul olduğu sürece başı üzerine iyilikler ve hayırlar saçılır. Cabir İbn Abdullah radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular: Kişi ile küfür arasında namazın terki vardır. Cabir İbn Abdullah radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Cennetin anahtarı namazdır. Namazın anahtarı da abdesttir. O halde kim cennetin anahtarını almak isterse namazını kılsın ve o anahtarla cennetin kapısını açsın. Ve namaz kılmayan kişi de namazı terk ederek neyi kaybettiğine dikkat etsin. Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazdan konuştu. Buyurdu ki, her kim şu beş vakit namazı eksiksiz kılarsa, namazı kıyamet gününde ona bir aydınlık, hakkında delil ve kurtuluş olur. Her kim de bu beş vakit namazı gereği gibi kılmazsa, kıyamet gününde Karun'la, Haman'la, Firavun'la ve Ubey İbni Halef'le birliktedir. Bu hadisi i şerifin şerhinde şöyle denilmiştir. Namaz kılmayanın bu dört kişiden biriyle bulunmasının sebebi şudur. Kişi malı ile oyalanırken namazını kılmamışsa, servet sahibi Karun'a benzemiştir. Onunla haşredilir. Eğer saltanatı onu alı koymuşsa Firavun'a benzemiştir. Onunla haşredilir. Eğer vezirliği veya idareciliği namaz kılmasına engel olmuşsa, vezir hamana benzemiştir, onunla haşrolunur. Eğer namaza ticareti mani olduysa, Mekkeli tacir Ubey bin Halef'e benzemiştir, onunla bir arada bulunur. Ey namazın kıymetini anlamayan nefsim! Acaba, Öğlenin sıcağına dayanamayan sen, yakıtı insanlarla taşlar olan ateşe nasıl sabredeceksin? Karun, Firavun, Haman ve Ubey bin Haleflerin de içinde bulunduğu kat kat artan azaba nasıl tahammül edeceksin? Cenab-ı Hak Maun suresinde şöyle buyurmuştur. Veil o namaz kılanlara ki onlar namazlarında gafildirler. Bu ayeti i kerimede geçen veil lafzı hakkında Ata bin Yesar Hazretleri şöyle der. Veil cehennemde bir vadidir ki oraya dağlar konsa hararetinin şiddetinden eriyi verirler. İbn Abbas hazretleri de şöyle der: "Veil cehennemde bir vadinin adıdır. Cehennem onun yüksek hararetinden Allah'a sığınır. Burası namazı vaktinde kılmayanların meskenidir." Yine Cenab-ı Mevla Meryem Suresi'nde şöyle buyurmuştur: Sonra onların ardından öyle bir nesil geldi ki namazı terk ettiler ve şehvetlerine uydular. Onlar cehennemdeki gayya vadisini boylayacaklardır. Ayet-i kerimede geçen gayya hakkında bazı müfessirler şöyle demişlerdir. Gayya Cehennemdekilerin irin ve yaralarının aktığı bir takım kuyulardır. İbn Mesud Hazretleri bu ayet-i kerimenin tefsirinde şöyle der: Bu cezaya çarptırılacak kimseler namazlarını tamamen terk edenler değillerdir. Onlar namazlarını vaktinden sonra kılanlardır. tabiinin büyüklerinden Said bin el Müseyyep Hazretleri de şöyle demektedir. Bu cezaya çarptırılacak olanlar namazlarını vakitlerinde kılmayanlardır. Bu halinde ısrar eden kimse tövbe etmeden ölürse Allahü Teala onu gayya ile cezalandırır. Gayya cehennemde dibi çok derin ve harareti pek şiddetli olan bir vadidir. Ebu Hureyre Hazretlerinden nakledilen İsra hadisesinin bir yerindeyse namaza karşı ağır davrananlar hakkında şöyle bir bahis geçmektedir. Sonra Nebi sallallahu aleyhi ve sellem başları taşla ezilip kırılan bir topluluğun yanına uğrar. Bunların başları taşlarla ezilir, akabinde başları yeniden eski durumlarına getirilir ve işkence böyle sürer. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sorar, Ey Cibril! Bunlar kimdir? Cebrail aleyhisselam cevap verir. Bunlar farz namazlarına karşı ağır davrananlardır. Ey namazını kılmayan kişi, bir düşün. Namazı vakti çıktıktan sonra kılan kişinin cezası böyleyse, acaba namazı hiç kılmayanın cezası nasıldır? Bu cezalar seni korkutmuyor mu? Yoksa ahiretin varlığından şüphen mi var? Ya da namazın İslam'ın bir farzı olduğundan mı habersizsin? Eğer namaz kılmamaya hemen tövbe edip namaza başlamazsan, seni ahirette ne kurtarır? Bu azaplara nasıl dayanırsın? Gözünü aç ve seni bekleyen azabı gör. Gör ve aklın varsa titre. Hazreti Ömer radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Namaz dinin direğidir. Ey namazını kılmayan kişi, bir düşün. Namazı terk etmekle dinini yıktığının farkında mısın? İbn Abbas radıyallahu anh'tan nakledilmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabına ilahi aramızdan kimseyi şaki ve mahrum eyleme diye dua ediniz dedi. Ve sonra şaki ve mahrum kimdir bilir misiniz diye sordu. Sahabeler kimdir ya Resulallah dediler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılmayan buyurdu. Hazreti Ebu Katade radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bir hadisi kutsi de Allahü Teala'nın şöyle buyurduğunu naklediyor. Ben ümmetine beş vakit namazı farz kıldım ve kendi kendime söz verdim ki kim benim yanıma beş vakit namazı vaktinde kılmaya özen göstererek gelirse onu cennete koyacağım kim de namazlara dikkat göstermezse, benim onun için bir sözüm yoktur. Ey namazını kılmayan kişi! Allah'ın bu vadini duyduktan sonra namazı kılmamak, onu vaadinde ittiham etmek ve bu vaadi küçük görmek değil midir? Gel de bu vade kulak ver. Yoksa yarın çok geç olur. Hazreti İbni Abbas radıyallahu anhümadan rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Kim namazı terk ederse, Allah kendisine gazap etmiş olduğu halde ona kavuşur. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kabrin yanından geçerken bu kimin kabridir buyurdu. Sahabe-i kiram radıyallahu anhüm falancanın kabridir dediler. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bu kabirdeki kimseye göre İki rekat namaz kılmak, sizin diğer bütün dünyalıklarınızdan daha sevimlidir. Evet, iki rekat namaz kılmak, dünyanın bütün mal ve mülkünden daha kıymetlidir. Bu, kabre girince daha iyi anlaşılacaktır. Marifetse, bunu dünyadayken anlamaktır. Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh diyor ki bir defasında peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kış mevsiminde dışarı çıktı. Ağaçlardan yapraklar dökülüyordu. Bir ağacın dalından tutunca ağacın yaprakları daha çok dökülmeye başladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem "Ey Ebu Zer" dedi. "Ben Buyur ya Resulallah dedim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Müslüman bir kul, Allah'ı razı etmek için namaz kılarsa, onun günahları şu yaprakların bu ağaçtan döküldüğü gibi dökülür.'' Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edilmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazının iki rekat sünneti hakkında şöyle buyurdu. Şüphesiz iki rekat bana bütün dünyadan daha sevgilidir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Adem oğlu secde ayetini okuyup secde ettiği zaman şeytan ağlayarak uzaklaşır ve şöyle der: Helak oldum. Adem oğlu secde etmekle emrolundu da secde etti ve cennet onun oldu. Halbuki ben de secde ile emrolunmuştum. Fakat ben secde etmekten yüz çevirdim. Artık ateş benim içindir. Ey günde beş defa namazla emrolunan kişi! Unutma ki, iblis bir defa secdeden yüz çevirmekle lanetlendi ve cennetten kovuldu. Peki biz beş vakit namazı terk edersek acaba sonumuz ne olur? Hazreti Ebu Fatıma radıyallahu anhadan rivayet edilmiştir. Diyor ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bana, Ey Ebu Fatıma, sen eğer ahirette benimle buluşmak istiyorsan secdeleri çoğalt. Yani bol bol namaz kıl. Ey namazını kılmayan kişi, peygamberin kızına yaptığı bu nasihate kulak ver. Peygamberin kızı bile ahirette onunla beraber olmak için secdeleri çoğaltmak yani çok namaz kılmak zorundayken namazı terk etmekle nasıl bir akibetin bizleri beklediğini bil ve ayıl